Tarkan ve Hüdaverdi gibi bir döneme damgasını vurmuş çizgi roman kahramanlarının yaratıcısı Sezgin Burak'ın, Bodrum'da yaşayan kızı illüstratör ressam Mine Burak'ın, Bodrum'da Kültürel Dönüşümün Fiziksel Kurgusu isimli sergisinin açılışı Marina Vista Otel'de gerçekleştirildi. Bu sıra dışı serginin açılışına Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun ve çok sayıda sanatsever katıldı. Eserlerinde Bodrum evlerinin yok olmaya yüz tuttuğunun altını çizen sanatçının, Bodrum tabloları kültürel dönüşümün fiziksel kurgusu, Bodrum'un kültürel ve tarihsel geçmişine tanıklık eden eserlerinden oluşan sergisine ilgi yoğundu. yirmi altı Temmuz tarihine kadar açık kalacak olan bu sıra dışı sergi sanatseverleri bekliyor.